<laughs> Bisikletin uçtu. Tamam, aldıysan bisikletine gir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki eşek olarak paketleri teslim edeceğiz. Yani bildiğiniz bize sipariş veriyorlar. Biz onları sipariş edeceğiz. Neyse hadi gidelim. Evet, geldik arkadaşlar. Burası teslimatları yapacağımız yer. Değil mi Umut? Umut.
Evet.
Evet. Sadece ses kontrol ettim, o kadar.
Hı hı.
Hemen bir şimdik bize dedi ki adam ShopX'i indirin dedi. Yani şurada yazıyor zaten. Aa dur. Umut. Şey geldi.
Efendim.
Artık kabul ettim. Koş şeye gideceğiz. Bu benim değil. Bu benim mi? Bak senin map'in yok mu?
Evet. Senin.
Map yok. Bekle. Map neden yok? Senin şeyinde de yok.
Bilmem.
Allah Allah. Show map'i kapattım mı ben? Bakayım da bir. Show map. Tamam alo. Gel. Gel bir buraya. Biraz zorlu olacak. Bak. Biz şu eve gideceğiz. Bir de şu ev, bak şuradan teslimatları alacağız. Anlatabiliyor muyum? Ama bu biraz zor olacak çünkü.
Birden mi?
Bak bir ev teslim edeceğimiz ev. İkiyi de teslim edeceğimiz ev. Bu şu ikisi de mağazalar.
Hı hı.
Map alalım ya. Beni takip et.
Nasıl alacağız ki?
Ya buradan gideceğiz.
Ha. Oo!
Oy lan ne oldu öyle? Gel. Ev buralarda. Ve mağaza da burada buralarda galiba. Böyle hızlandırmamın sebebi iki eşek olarak hiçbirini bulamamamız ve maymun olarak da map'e bakmadığımız için boş boş geziyoruz ve ofisi bulmaya çalışıyoruz. Yani o yüzden buraları biraz hızlandırdım. Yoksa patron kızar.
Ben gel gel buldum buldum.
Heh, helal la. Şimdilik şöyle yapacağız. Sen bana düz git. Sağ, mesela sol git falan yapacaksın. Bak şu en alttakiler yemek şeyleri.
Hı hı.
Hadi. Ben gidiyorum. Benim yazımı da görürsünüz yani zaten. Bisikletine çarp.
Aha.
Hadi sen bana söyle şimdi. Ne taraftan gideyim?
Evet. Öyle düz git. Düz git.
Dümdüz gidiyorum.
Git git dümdüz.
Tamam, dümdüz gidiyorum.
Git.
Dur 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 dur.
Buradan döneyim.
Evet.
Aha, burada bir tane teslimat var.
Ora.
Tamam, bir tane teslimatı aldım. İkincisini de alayım. Aa hayır, bir tane alabiliyormuşum. Tamam şimdik. Donut. Donut 1 2'ye gidecek. 2 nerede? İkinci ev nerede?
İki arkanda. Evet, tam orada senin.
Burada mı?
Hı hı.
Allah Allah. Yo, burası şey gibi.
Nasıl?
Alo, tam bana ofisi göster hemen. Eve git. Eve şey.
Hı hı. Dümdüz git.
Tam nere?
Geldin. Arkandayım.
Koş içeri. Bitirelim günü. Evet, ilk günümüz bitti. Evet. Hiçbir şey getiremedik diyeceğiz. Hayır. Patron özür dileriz. Hiçbir şey ödeyemeyeceğiz.
Evet. Oğlum bu herifin sesi ne ya böyle?
O zaman gel şimdilik. Aynısını yapacağız. Hemen ben bir şey yapayım.
Hı hı.
Sen mi gideceksin, ben mi ofiste kalayım?
Bilmiyorum sence?
Ben gittim, sen şimdi git. Bisikletini al git.
Tamam.
Ben sana şey yaparım. Gittin mi? Neredesin? Heh, tamam, çık oradan.
Dur.
Tamam. Baktığın yere bakayım. Hayır, arkana dön, dümdüz git. Sonra sola döneceksin.
Tamam.
Dur. Hayır hayır, dur dur dur. Arkaya git. Oradan sola dön.
Böyle mi?
Aynen, devam devam. Devam. Evet. Dur şimdi, dur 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 dur. Tam arkanda. Orada bir tane mağaza var. Görebilirsin. Oradan yemeğini al. <laughs> Bisikletin. <laughs> Bisikletin işte. Tamam, aldıysan bisikletine gir.
Bura mı?
Aynen orası. Parlayan bir şey var. Ona sol klik at.
He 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 he.
Aynen işte. Ona sol klik attıktan sonra arkana dön.
Aldım.
Bisiklete bin. Hayır. Ezildin.
Allah.
Hemen geliyorum seni almaya. Sen kaldırmazsam kötü olacak. Mike Tyson.
Lan bisikletime çarpıyor Şerro.
Bekle, seni gördüm. Sen düz gideceksin. Şimdi şöyle olacak.
Ben ayağa kalktım bir anda.
Ayağa kalktın mı? Çok güzel güzel o zaman.
Allah kahretmesin.
<laughs> Tamam işte. Hızlı ol. Yoksa çünkü bitirmezsek patron bize biraz kızabilir.
Tamam.
Aldın mı? Aldıysan dümdüz ilerleyeceksin oradan.
Dur bir bakayım almış mıyım? Evet.
O zaman bekle bakayım sen şu anda neredesin? Evet. Göremedim seni ama. İçeride misin? İçeride değilsindir ya.
O içeride değilim.
Bisikletindesin. Dümdüz git. Aynen dümdüz git öyle. Dümdüz git. Dur. Dur dur dur. Tam solunda bir tane ev var.
Ya. Evet yok.
Oradaki ev gördün mü? Aynen parlayan bir şey. Ona takdim et. Aldım.
Ofise nasıl geleceğim?
Şimdi geri git, geri git. Öyle değil, öyle değil. Yani hani geliyordun ya şey bir yerden.
He.
Git. Arkana, arkaya, arkaya doğru. Yanlış söyledim. Heh, tamam. Devam, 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 devam. Dur. Sola dön. Buradasın, buradasın.
Heh.
Hoş geldin. Tamamdır. Sıra sende. Ben paket almaya gidiyorum.
Nereye gideceğim şu anda?
Aa doğru, daha sipariş şey yapmadılar. Bakalım hemen.
Dur bir.
Bak şu dört taş gibi şey. Ev şu da teslimat alacağım yer. Hadi hemen söyle.
Evet. Sağa dön.
Hemen.
Düz git.
Düz gideyim. Tamam.
Git.
Tamam.
O binada bir yerde.
Bu binada bir yerde mi? Biracı mı?
Evet, tam ortada binanın.
Evet buldum. Lan. Hayır.
Geleyim mi yardıma?
Gelme. İşi kapa. Arkandaki kapıya basılı tut. E'ye basılı tut. Yoksa canavar sana da gelir.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi sen onu ödeyeceksin.
Geldim. Tamamdır. Para ver. Senin paran yok mu? Map'ten sen bana söylersin. Hadi Allah'a ısmarladık. Sonra ben bir de bunu editleyeceğim ya. Nereye gidiyorum?
Tamam. Düz git.
Tamam. Allah!
Ne oldu? Oho.
İki kez. Şimdi dümdüz gidiyorum.
Git git git. Dur dur. Sağa dön. Evet öyle düz git.
Evet. Evet.
Git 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 git. Hı, dur. Evet.
Kahve. Kahve sipariş etmişler, evet. Evi şimdi söyle.
Sola dön.
Buradan sola döndüm.
Tamam.
Dur diye kadar gidiyorum.
Düz. Tekrar sola dön.
Bekle döneyim.
Dümdüz git. Tam karşıda ev yani. Yolun sonuna kadar düz git.
Ha, gördüm gördüm. Bir yerde teslimatımız. Allah! Polis arabası bana çarptı. Burası mı?
Yok. Az önceki yola gir.
Ha. Buralarda mı?
Yok git. Evet.
Gördüm.
Dümdüz git tam karşı.
Gördüm. Hızlı olayım. 20 dolar aldım.
İyi.
Bir şey düştü. Tam ofise acilen gitmem lazım. Bana ofisin yanını göster.
Düz git. Düz. Geldin.
Sana çarpabiliyor muyum?
Boş ver.
Yok, çarpamıyormuş. Tamam. 20 dolarımız var. Ne alalım? 20 dolar bir şey alabiliriz. Yarın harita alalım.
Harita alalım. Alabiliyorsak.
Harita bakalım hemen. GPS, GPS. Oha. Oha.
Yetiyor mu paramız?
129 dolar. Onunla da. Neyse biz kapatalım mı dükkanı?
Olur.
Sen gidersen çünkü canavar seni yiyebilir.
Hı hı.
Kapa. Tamam patron ya, vereceğim para.
Hiçbir şey abicim, ne yapayım? Param yok.
Bahane 20 dolarımız vardı.
Onu da yemişler ya.
Hmm.
Canavarlardan yenilmek istiyorsan gidebilirsin.
Tamam.
Tamam. Tamamdır. Sağ sağ dümdüz dümdüz. Dümdüz, pardon yanlış söyledim. Dur. Ondan sonra şimdi benim solum mu oluyor? Senin neyin oluyor? Sola dön. Hayır hayır, diğer taraf yani. Pardon, yanlış söylemişim herhalde, anlamadım.
Hı.
Dur dur dur. Bak donutçu var orada. Donut satıyor. Oradan şey al hemen. Yemek al. Tamam. Aldın mı?
Evet.
Hemen bisikletine geri dön. Evde hemen bak aşağıda. Yani arkanda.
Aşağıda. Heh.
2 numaralı aynen. Tamam, verdiysen hemen dümdüz gidiyorsun. Ofis hemen orada dümdüz. Hiç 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 hiç. Go, go.
Heh.
Canavara yenilmeden yaptın.
Evet. Lan herif çıplak.
Ne diyorsun oğlum? Bak bizim şeyimiz şey olsun. Şunu kapatalım. Şey alalım mı?
Ne?
Nasıl diyeyim sana, bekle. Speakers bak çok güzel. Aldım.
Tamam.
Bu. İzle bak şimdi. Umarım telifli değildir. Telifliyse kaldırmak zorundayım. Arkadaşlar şarkı telifliydi, o yüzden böyle yaptım. Hızlı hızlı. Çok az vaktim var. Bu kadar, hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, iki eşek olarak bir bok başaramadık. Ama en azından denedik.
Evet.
Daha çok bu iki eşek videolarının gelmesini istiyorsanız yani parkur oyunları bulmaya çalışacağım. İki eşek olarak oynamak için. Bu çok izlenmese de en sonunda biz parkur videoları yapmayı düşünüyoruz. O zaman hadi görüşürüz.
Evet.